Merhabalar, Tadı Tarifinde Yemek kanalındasınız. Bu videoda Karaca Mutfak Robotu Mastermaid Power Multifunctional 10-in-1 2000W kutu açılışı yapacağız. Hadi hemen başlayalım. Makina naylona sarılı, koli çemberiyle bağlı vaziyette geldi. Koli çemberini ve naylonu maket bıçağıyla keserek açıyoruz. Kolinin içi bu şekilde. Şimdi parçaları tek tek çıkarıp bakalım. Rende taşıyıcı, robot hazne kapağı, robot hazne gıda itici, yumurta çırpıcı disk, bıçak ünitesi, robot haznesi bıçak mili ve blender gıda besleme kapağı, hamur karıştırıcı, bıçak ünitesi, 1500 mililitrelik mutfak robotu haznesi, kullanma kılavuzu, 1000 mililitrelik blender haznesi, öğütücü, diskler, ince dilimleme diski, orta dilimleme diski, rendeleme diski, ince parçalama diski, kalın parçalama diski, motor ünitesi, Motor ünitesinin ön kısmında hız ayar düğmesi mevcut. Bu videoda kutu açılışı yaptık. Cihazı daha sonra kullanacağız. Robotta denememizi istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtin. Çok talep edileni sizin için test edeceğiz. Cihazı kullanıcı yorumlarına bakarak aldık. Cihazın yorumlarda bahsedilen iyi yönleri şu şekilde. 2000 wattlık güçlü motor, çok fonksiyonlu yani doğrama, karıştırma, öğütme, rendeleme, dilimleme, yoğurma, çırpma gibi işlemleri yapabiliyor olması, 1500 mililitrelik büyük hazne, şık ve modern tasarım, parçaların kolay temizlenebilir olması. Yorumlarda bahsedilen bazı kötü yönleri de şu şekilde. Gürültülü çalıştığından bahsedilmiş, büyük ve ağır denmiş, fiyatını yüksek bulanlar olmuş, aksesuar çokluğu sebebiyle muhafaza etmenin sorun olduğu söylenmiş. Biz henüz robotu kullanmadığımız için artısı ve eksisi hakkında yorum yapacak durumda değiliz. Kullanınca göreceğiz. Videomu izleyen herkese teşekkürler ediyorum. Kanalıma abone olup bildirim zilini açıp beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.